Golü bulduktan sonra çok kısa süre oyunu tutamadık. Yani bir 5 dakika oyunu tutabilseydik, bir 7-8 dakika belki farklı bir maç izlettirebilirdik. Aslında aksayan yerlerimizi güzel gördük. Onları kapattık bir bir kendi. Bence ikinci devredeki mücadele ve oyunun hakkı kesinlikle buradan puan almaktı. Hatta daha sonra oyuna attığımız, yaptığımız hamlelerle rakibi tehdit edecek oyuncularımız oldu. Pozisyonu da bulduk. Bu pozisyonu değerlendiremedik. Neticesinde maçın orta hakemine de teşekkür ederim. Bence iyi bir maç yönetti. Fakat VAR'daki iki tane ismi maçtan önce duyunca eyvah demiştim. Onları siz araştırır yazarsınız. Çünkü onların birçok maçları bu şekilde maalesef skora göre veya takımına göre değişiyor. Bunları hep gözlemliyorduk. Öngörümüz bu yöndeydi. Nitekim de bu şekilde penaltı verilmesi bizim için çok acı oldu. Ne rakipten bir penaltı beklentisi olan vardı, ne bizim çocuklardan vardı. Oyun normal out'la başlıyordu. Bir anda durdu. Rakibimiz bile şok oldu VAR'a gidince. Yani bu oyunun hakkı bu değildi. Yani şimdi baktığımız zaman 10 dakika oyun uzatma verildi. Bu sezonun maçıydı bence. Biz çok gerilerden, çok aşağılardan geldik. Uzun yol kat ettik. Yani kalkıp bu şekilde mağlup olmak gerçekten bizi çok üzdü. Çıkar rakibimiz girdiği pozisyonlarda çatır çatır gol yapar. Onlar ağzımızı açıp bir şey demeyiz. Elini sıkarız, tebrik ederiz, gideriz. Ama bu şekilde bir mağlubiyet hazmedilecek gibi değil. Yazık, günah. Sakaryaspor'da az buz bir camia değil. Burası da büyük bir camia. Burayı da biraz dikkate alsınlar. Bütün maçlarımızda bir önceki, iki önceki Altay maçında da aynı buna benzeyen bir penaltı, bir kırmızı kart artı üçüncü golde yediğimiz yaptıkları faul, yediğimiz gol. Yani baktığımız zaman bizim 6 puanımız bir anda gitti. Bu takım gerçekten şampiyonluğu yaşayabilirdi ama maalesef gizli güçler mi dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum. Bir şeyler devreye giriyor ve ligi dizayn edenler çok da güzel dizayn etmeye devam ediyorlar. Ben şunu söyleyeyim, bu kirlenmiş Türk futbolunda çok inanmıyorum çünkü. Bir sürü şaibeler olabilir ama biz burada özellikle şahsım adına, kulübümüz adına hep tertemiz kalacağız. Golü bulduktan sonra çok kısa süre oyunu tutamadık. Yani bir 5 dakika oyunu tutabilseydik, bir 7-8 dakika belki farklı bir maç izlettirebilirdik. Aslında aksayan yerlerimizi güzel gördük. Onları kapattık bir bir kendi. Bence ikinci devredeki mücadele ve oyunun hakkı kesinlikle buradan puan almaktı. Hatta daha sonra oyuna attığımız, yaptığımız hamlelerle rakibi tehdit edecek oyuncularımız oldu. Pozisyonu da bulduk. Bu pozisyonu değerlendiremedik. Neticesinde maçın orta hakemine de teşekkür ederim. Bence iyi bir maç yönetti. Fakat VAR'daki iki tane ismi maçtan önce duyunca eyvah demiştim. Onları siz araştırır yazarsınız. Çünkü onların birçok maçları bu şekilde maalesef skora göre veya takımına göre değişiyor. Bunları hep gözlemliyorduk. Öngörümüz bu yöndeydi. Nitekim de bu şekilde penaltı verilmesi bizim için çok acı oldu. Ne rakipten bir penaltı beklentisi olan vardı, ne bizim çocuklardan vardı. Oyun normal out'la başlıyordu. Bir anda durdu. Rakibimiz bile şok oldu VAR'a gidince. Yani bu oyunun hakkı bu değildi. Yani şimdi baktığımız zaman 10 dakika oyun uzatma verildi. Bu sezonun maçıydı bence. Biz çok gerilerden, çok aşağılardan geldik. Uzun yol kat ettik. Yani kalkıp bu şekilde mağlup olmak gerçekten bizi çok üzdü. Çıkar rakibimiz girdiği pozisyonlarda çatır çatır gol yapar. Onlar ağzımızı açıp bir şey demeyiz. Elini sıkarız, tebrik ederiz, gideriz. Ama bu şekilde bir mağlubiyet hazmedilecek gibi değil. Yazık, günah. Sakaryaspor'da az buz bir camia değil. Burası da büyük bir camia. Burayı da biraz dikkate alsınlar. Bütün maçlarımıza bir önceki iki önceki Altay maçında da aynı buna benzeyen bir penaltı, bir kırmızı kart artı üçüncü golde yediğimiz yaptıkları faul, yediğimiz gol. Yani baktığımız zaman bizim 6 puanımız bir anda gitti. Bu takım gerçekten şampiyonluğu yaşayabilirdi ama maalesef gizli güçler mi dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum. Bir şeyler devreye giriyor ve ligi dizayn edenler çok da güzel dizayn etmeye devam ediyorlar. Ben şunu söyleyeyim, bu kirlenmiş Türk futbolunda çok inanmıyorum çünkü. Bir sürü şaibeler olabilir ama biz burada özellikle şahsım adına, kulübümüz adına hep tertemiz kalacağız.